Kızlar,
Ne?
ne yapıyorsunuz?
Yapmıyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
Benim size arkamda çok güzel bir sürprizim var.
Ne?
Göstermemi ister misiniz?
Evet. Aa! Bu çok güzel. Bu ne yapıyor ya bebe? Aa.
Evimizin yeni üyesi. Yavaş anneciğim, çok sıkmayın.
Adı Sütlaç.
Adını Sütlaç mı koydun?
Evet.
Tamam Ada, öptün anneciğim.
Ana ana yapma yapma.
Öptün. Defne, bize sütlacı gösterir misin kızım?
Benim. Evet. Oo.
Güzel tut. Aferin sana kızım. Sütlaç sizin yeni arkadaşınız.
Evet. Evet, çok güzel bebeğim.
Siz şimdi ne yapıyorsunuz? Lego mu oynuyordunuz burada?
Evet. Bu da oynayacakmış.
Sütlaç oynayamaz ki anneciğim.
Aa! Beni vurdu böyle. <laughs> Aa.
Sütlacı yere koy kızım.
Anne. Bak, bak ne yapıyor.
Bak senin oyuncaklarını merak etti, bakıyor.
Böyle oynuyor işte. Böyle oynuyor.
Evet anneciğim.
Şunu da şuraya koyayım mı?
Sevdin mi sütlacı?
Evet. Şuraya koyayım mı? Şuraya koyayım mı?
Sütlaçla birlikte şimdi Lego mu oynayacaksınız?
Anne buna, ben bu, ben bunu yapamadım.
Evet.
Yapamadın mı? Ablan sana yardımcı olur şimdi.
Yardım et.
Defne, Sütlaç ne yapıyor kızım?
Oynuyor.
Bak o senin oyuncaklarını merak ediyor.
Aa. Oh, oh, tavşan yanıyor.
Kokluyor. Ben tutuyor. Ben burada kitabımı onu takını. Nokta alışlar. Noktasız alışlar.
Ada, havucu sütlaca verir misin anneciğim?
Hayır.
Ben daha mükemmelini yapacağım.
Ne?
Ada sütlacı besliyor.
Hmm.
Ben oyun oynuyorum.
Defne sütlaç oyuncaklarını çok sevdi.
Öyle mi?
Evet.
Onu seveyim, mama alayım ya.
Ben bunu yaklaşmayayım.
Hamuru çek anneciğim oradan.
Aa, kokuluyor.
Tamam, koklasın, onu alalım.
Hı.
Noktası alışlar. Ama noktası alışlar mısın?
Aa, olmadı yine.
Ya.
Böyle yapacağım.
Alış. Ama
Anne.
noktası zaten noktası şey söyledim ya.
Şimdi bakalım.
Defne ne yaptığını da anlatır mısın bize kızım?
Kale yaptım.
Kale yaptın, çok güzel.
Al. Kaleyi daha dolduracağım.
Hmm. Bunu tavşan yine. Akıl Akıl nasıl?
Anne, ver, ver bebeğimi.
Hmm.
Şimdi sıra.
Hmm. Hmm.
Gerçek yapmıyorum değil mi?
Evet kızım.
Tarayayım şimdi. Ben tarayayım mı?
Yavaşça, yavaşça. Evet anneciğim.
Anne.
Şöyle şimdi dağıtalım. İki.
Anne bu ne?
Haşim.
Yusuf ne?
Defne, arkadaşlarına bay bay yapar mısın kızım?
Bye bye.
Diğer videomuzda görüşmek üzere.
Yalnız olmuştu.
Bye bye.
Bay bay yap Ada.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>